Merhaba arkadaşlar. Bugün size harita menü eklentimin nokta analiz fonksiyonundan bahsetmeye çalışacağım. Bu fonksiyonun kullanım amacı bizim sahada kontrol için yaptığımız alımları rahat bir şekilde tespit etmek. Yüzlerce nokta arasından gidip tek tek ölçüm yapıp değerin doğru olup olmadığına, daha doğrusu sınırın içinde kalıp kalmadığına bakmaksızın tek seferde hepsini bize verebilecek arkadaşlar. Kullanım alanları olarak da kolon noktaları, kolon aplikasyonları, temel ve döşeme sınırları olabilir. Veya filizlerin işte kolonların içinde kalıp kalmadığı için yaptığınız alımlar olabilir. Çeşitli alanlarda kullanabilirsiniz. Ben ilk olarak kolonların aplikasyon noktalarını kontrol edeceğim. Bu işlem için bir tolerans değeri veriyorum. 3 milimetre. 3 milimetrenin üstünde olan değerleri bana işaretleyecek arkadaşlar. Bunu hem sol palette yapacak hem de proje üstünde yapacak. İşleme başlarken aplikasyon butonuma tıklıyorum. Bir uyarı penceresi çıkıyor. Burada nokta dosyası mı diye soruyor. Nokta dosyası derseniz aplikasyon için kullandığınız nokta dosyasını göstermeniz gerekiyor arkadaşlar. Hayır derseniz de mevcut objeleri, yani mesela ben kolon polilinelerini göstermem gerekiyor. İlk olarak nokta dosyası şeklinde yapacağım ve evet diyorum. Bunun için geliyorum. Kolonların aplikasyonu için kullandığım aplikasyon dosyasını seçiyorum arkadaşlar. Sonra geliyorum. Bakın alım butonuna tıklayıp bu noktalardan yaptığım alım dosyasını göstereceğim. Bunun için bu alımı yaparken illa aplikasyon nokta numarasına göre sıralı şekilde yapmanıza gerek yok. Rastgele yapabilirsiniz. Program otomatik olarak yakın noktaları eşleştirip hangi noktanın hangisine ait olduğunu tespit edecektir arkadaşlar. Bakın geliyorum alım klasörümü ve kolon alımlarımı gösteriyorum. Gördüğünüz gibi sol palette kırmızı alanlar var. Bu kırmızı alanlar verdiğimiz toleransın üstünde kalan noktaları bize ifade ediyor. Üstteki mesafe butonuna tıklayıp bunları sıralı bir şekilde üstte listeleyebiliriz arkadaşlar. Bakın tıklıyorum. Sağ tuş göster diyorum ve noktanın bulunduğu bölgeye gidip bana noktada ne kadar kayma olduğunu, hangi yöne doğru kaydığını otomatik olarak gösteriyor arkadaşlar. Şimdi bu işlemi aynısını dışarıdaki temel sınırlarını kontrol etmek için kullanacağım. Bunu döşemelerdeki kanat için de kullanabilirsiniz. Aynı şekilde kolon objelerini kullanarak da kolon noktalarını kontrol edebilirsiniz. Bakın aplikasyona tıklıyorum. Nokta dosyası mı diyor. Bu sefer hayır diyorum. Bunu tek obje yapabileceğiniz gibi istediğiniz kadar obje de seçebilirsiniz arkadaşlar. Bakın ben temel sınırını seçiyorum. Sağ tuş yapıyorum. Geliyorum alım kısmına. Alım butonuna tıklayıp bu temelden yaptırdığım alımı seçeceğim arkadaşlar. Bakın alım dosyasını gösteriyorum.
Bana otomatik olarak bütün noktaları analiz edip 3 milimetrenin üstünde kalan noktaları işaretledi gördüğünüz gibi sol kısma. Sağ tuş göster dediğimde de o noktaya yaklaşıyor, zoomluyor. Siz bu noktaları arazide gönderip düzeltebilirsiniz. En son yaptığınız bu işlemleri bakın. Buradaki tabloyu Excel'e bir rapor şeklinde de gönderebilirsiniz. Buradaki Excel butonumuza tıkladığınızda otomatik olarak Excel'de bir rapor şablonu oluşur arkadaşlar. Doldurur. Bunun üstünde de işte hangi yönde kaymanın olduğunu, aradaki farkın tolerans değerinin ve bu tolerans değerine göre kabul olup olmadığını burada gördüğünüz gibi işleyen bir Excel formatı bu. Kolay gelsin arkadaşlar.